Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ceylin tam 7 aylık oldu ve artık doktorumuzun da izniyle çorbalara geçebiliyoruz ve diğer karışık gıdalara. Karışık gıdalardan kastım 7. ayımıza kadar biliyorsunuz 6. ay bebeklerde tadım ayı ve yumurtaysa ya da peynirse bunların hepsini tek tek ver ki tadına baksın demişti doktorumuz. 7. aydan itibaren de bunları karıştırabilirsin artık dedi ve çorba yapmaya başlayacağız. Çorbamız için de ben lezzetli, daha lezzetli hale getirebilmek için, hani kızım hepsinin tadına bakabilmesi için, sonuçta beğenmeyeceği şeyler de olabilir. Daha da lezzetlendirmek için ben biber salçası yapmak istiyorum. Domates salçası bildiğiniz gibi çocuklara 1 yaşından önce domates verilmediği için domatesin salçası önerilmiyor. Onun yerine bu şekilde güneşte kızarmış güzel domateslerimiz var. Bunlar annemin bahçesinden aldım bunları ondan. Şimdi bunları biber salçası haline getireceğim. Sizlere de göstermek istedim. O zaman tarifimize başlayalım. Gördüğünüz gibi benim elimde 5 tane biber var. Bunları ben güzelce yıkadım. Şimdi de ayıklayacağım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberlerimizi doğradık ve robotumuzun içerisine koyduk. Ben bunun yanında bir de yoğurt çorbası yapmıştım Ceylin'e. Doktorumuz soğan ve sarımsak konusunda olabildiğince hele bu dönemlerde, pandemi dönemlerinde kesinlikle yedirmeye çalış dediği için sarımsaklı, çok küçük minnacık sarımsaklı bir yoğurt çorbası yapmıştım ve Ceylin gayet güzel yedi. Bir sorunla karşılaşmadık. Hani alerjik açıdan. Ondan dolayı böyle 4 tane de içerisine tat versin diye sarımsak koyacağım. Ardından bunları rondodan geçireceğim. Blender'dan geçirdik.
Evet arkadaşlar, en kısıkta altını açtım. Sıcak suyumu da şöyle bir bardak koyuyorum. Sanırım bir yarım bardak daha alır. Ben böyle çay bardağı kullandığım için 1,5 bardak yaptım. Şimdi bu yarım saat kısık ateşte kendi kendine böyle yavaş yavaş kaynayacak. Evet arkadaşlar, yoğunluğunu görüyorsunuz bu şekilde. Yaklaşık yarım saattir kaynıyor. Şimdi paketlemek için soğumasını bekleyeceğiz. Bir yarım saat kadar daha dinlensin, soğusun. Sonra en son iş paketleyeceğiz. Salçamız hazır. Tam 2 kaplık kadar çıktı. Şimdi ben huni yardımıyla buz torbasının içerisine saklamak üzere dolduracağım buz torbamı. Evet arkadaşlar, Ceylin'in salçaları hazır. Toplamda 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28, 56, bir tane de hatta şurada var. 57 tane yemeklik salçamız çıktı.
Çok da güzel kokuyor şimdiden. Birazcık dolapta dinlendireceğim ve ilk tarhana yapacağım. İçerisine de bir tanesini katacağım. Şimdiden deneyecek olan annelerin eline sağlık, bebeklerine de afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.